Bir haber de bizden geliyor sevgili izleyicilerimiz. Yıllardır yapmış olduğumuz yayınlar ve çalışmalar TÜTAP tarafından ödüllendirildi. Yapımcı ve yönetmenimiz Sevgin Alişoğlu'na Türkiye'nin hem İngiltere'de hem de Avrupa'da tanıtılmasına büyük katkı sunmasından dolayı Türkiye Tanıtım Elçilik Beratı verildi. Daha önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Londra temsilcisi Büyükelçi Çimen Keskin, Enfield Belediye Başkanı Sabri Özaydın ve ünlü şef Nusret Gökçe'ye de takdim edilen Türkiye Tanıtım Elçilik Beratı, Türkiye Tanıtım Platformu Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Yıldız nezdinde İngiltere Koordinatörü İsmail Karakaş tarafından verildi. Tüm ekibimiz adına çok teşekkür ediyoruz ve saygılarımızı sunuyoruz.
TÜTAP yani Türkiye Tanıtma Platformu İngiltere Genel Koordinatörü İsmail Karakaş'la birlikteyiz efendim. Alexandra Palace'a geldik. Buranın şöyle bir özelliği var. Dünyanın ilk televizyon yayını BBC tarafından burada gerçekleştirildi. Böyle anlamlı bir yerde de anlamlı bir ödül bizi bekliyor. İsmail Bey sağ olsun Türkiye Kültür ve Turizm Elçisi Berat'ını şahsıma takdim etmek istiyor. İsmail Bey, isterseniz önce hem sizi tanıyalım hem de TÜTAP'ı tanıyalım, sonrasında bununla ilgili konuşacağız.
Evet Sevgin Bey, tabii ki anlamlı bir yerde anlamlı bir belgeyi size takdim ediyorum. Ben de TÜTAP Türkiye Tanıtma Platformu'nun İngiltere koordinatörüyüm. Evet. Ve TÜTAP Türkiye Tanıtma Platformu 13 yıldır Türkiye'de hem de uluslararası alanda Türkiye'nin tanıtımına katkı sağlayan bir platformdur. Sivil toplum kurumudur. Başta bakanlığımızla birlikte yapmış olduğu protokollerle bakanlığımıza yardımcı olan, Türkiye'nin UNESCO miras listesini güncelleyen ve bazı alanlarda UNESCO miras listesine aldıran bir kurumdur. TÜTAP olarak şu anda hedeflediğimiz 5 milyon turizm elçisi beratı verme hedefimiz var önümüzdeki günlerde. Sizin de yapmış olduğunuz başarılı çalışmalardan dolayı ve Türkiye'nin tanıtımına vermiş olduğunuz katkılardan gerek programlarınızda gerekse şahsınızda bu belgeyi size vermeye biz uygun gördük. Genel Başkanımız Fikret Yıldız'ın onayıyla birlikte bu belgeyi size takdim ediyoruz.
Harika efendim, çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki Londra Aktüel ekibi olarak biz geniş bir aileyiz. Yapmış olduğumuz çalışmaların izlenilip takip edilmesi, böyle onurlu bir belgeyle sonuçlanması bizim gururumuzu okşuyor. Aynı zamanda yaptığımız işte de bizi kamçılıyor. Önümüzdeki süreçte daha inşallah güzel işlere imza atar, Türkiye'nin tanıtımında katkımız olur diye düşünüyorum. Başta genel müdürümüz, program müdürümüz, onun dışında yine ATV Avrupa çalışanlarına da yine çok teşekkür ediyoruz. Onların desteğiyle biz yolumuza da devam ediyoruz. İsmail Bey, başkanınız Fikret Yıldız Bey nezdinde sizin şahsınıza da çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyelim.
Biz de size ve ekibinize çok teşekkür ediyoruz. Başarılı işlerinize her zaman takipçiniziz.
Harika.